Yaptıkları, ünvanları, sayfaları dolduracak bir isim var sırada. Öğretmen, yazar, aktivist ve Betül Abla Foundation İnsani Yardım Derneği'nin kurucusu Sayın Fatma Betül Korkmaz Türkmen'i yılın iyilik elçisi unvanının sahibi olduğu için sahneye davet ediyoruz ve kendisi alkışlarla sahneye gelirken ben Nedim Bey'i tekrar sahneye...
Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz.
Peki, biz takdim edelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ece, sen takdim et istersen, olur mu? Olur mu?
Birlikte verelim.
Tamam.
Yılın iyilik elçisi Fatma Betül Korkmaz Türkmen.
Şöyle. Tabii ki.
Tebrik ediyoruz öncelikle.
Se.
Efendim, hepinize hayırlı akşamlar olsun. Bana iyilik elçisi ödülünü layık gördüğünüz için bana ve ekibime riyasız gururluyum. Ödül bir motivasyondur. Ödül doğru iş yaptığımızın bir sembolüdür. Asıl ödül ise Rabbimin rızasını kazanmaktır. Ben Afrika'da yüzlerce yetime ablalık yapmaya çalışıyorum. Ben Rabbimden istedim bir yetim, Rabbim nasip etti yüzlerce yetim. Ben Rabbimden istedim bir hafız, Rabbim nasip etti binlerce hafız. Ben Rabbimden istedim bir su kuyusu, Rabbim nasip etti yüzlerce su kuyusu. Ve bu ne demek oluyor? Afrika'da 700 bin kardeşimize Müslüman Türk kadını olarak temiz su götürmenin riyasız gururunu yaşıyorum. Dua beklerim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.